Alparslan Cennet Mekan Hazretleri de bu sağlam irade ile, itikad ile yola çıktığı için Allah ona böyle bir zafer verdi. Bugün Allah'ın haramlarını işleyelim, yasaklarını işleyelim, sonra ne yapalım? Allah'ın yeryüzündeki halifesi olalım diyen bir tipleriz biz. Allah bizi affeylesin. Öyle iş mi olur? Ben 5 vakit namaz kılıyorum. 5 vakit namaz kılmakla bitmiyor ki iş. Faiz yiyelim yiyelim. İçki fabrikası açalım açalım. Zinaya devam devam. Alparslan'ın dediği söze bak. Malazgirt şuurunu istiyorsan budur bu şuur. 1071'deki Malazgirt Zaferi şuuru bu. Biz Resul-i Ekrem'in sünnetinden çıkmayız. Bid'at nedir bilmeyiz diyor Alparslan Cennet Mekan Hazretleri. Biz daha <laughs> farzlardan çıkmayız diyemiyoruz ya. Biz haram işlemeyiz diyemiyoruz daha. O kuvvet bize gelmiyor o zaman işte. O zaman da işler karışıyor. Allahu Teala bize o şuuru versin. Hayatında bakın, yalnız bunu hani sadece devletler olarak söylemiyorum. Sizin hayatınızda da şuurunuz bu olursa zafer sizindir. Allah'ın izniyle. Kazanan siz olursunuz yani. Bidat istemiyorum hayatımda. Resul-i Ekrem'in sünnetine aykırılık istemiyorum hayatımda. Dedin mi 1071 şuuruna geldin demektir. Karşına çıktı Efendimiz çünkü öyle buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem. Biz buradan tabii davetimizi, nasihatimizi yapıyoruz. Eddinun nasihat dedi Resul-i Ekrem. Din nasihattir. Bütün yöneticilere, herkese, bütün insanlara nasihat. Fakat Efendimiz, biz şimdi cumhur reislerini, işte bilmem yöneticileri, bütün Müslümanların yöneticilerini tutup da kulağını doğruya çekecek kuvvete sahip değiliz. Değil mi? Anca söylüyoruz dilimizle. Ne kadar gider kalplerine etki eder Allah bilir Celle Celaluhu. Bunu yaptıktan sonra o zaman kendimize döneceğiz. Biz kendimize maliyiz. Değil mi? Kendimizden sorumluyuz. Efendimiz de ne buyurdu? Efdalul cihad en yucahiden nefs. Efdalul iman en yucahider raculu nefsehu ve hevahu. En büyük cihad dedi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem nedir biliyor musunuz? Kişinin nefsi ve hevasıyla olan cihadıdır. Keyfani istekler var ya, ona heva deniliyor. Nefsiyle, hevasıyla olan cihat en büyük cihattır. Bu cihatta galip olmak istiyorsan, bu cihadın yani Alparslan olmak istiyorsan, o zaman bidatlardan uzak duracaksın. Yani Efendimizin sünneti yolunda yürümeye gayret göstereceksin. Ne kadar yapabiliyorsan. La yukellifullahu nefsen illa vus'aha. Allah öyle buyurdu. Gücünün yettiğinden sorarız. Gücünün yetmediğinden sormayız. Gücünün yettiği kadar yap. Efendimin sünnetine git. O zaman sen bu meydanın Alparslanı olursun. Şeytana da galip gelirsin, nefsini de alaşağı edersin. Ama bunun için yine söylüyorum, salihlerle beraber olmak lazım. Salihlerle, kuvvet onlardan geliyor çünkü. Açık ve net.